Evet, bugünkü oyunumuz Gece Ziyaret. Ses çok fazla biliyorum. Umarım kısabilirim. Çıkmaya hazırım. Bu ne lan böyle? Ne? Ha, ne zaman crosshair kırmızı olursa bir şeylerle etkileşime geçebilirim. Odamı temizlemem gerekiyor. Yani bence de. Odanı temizlemen gerekiyor. Laptopu kontrol etmem gerekiyor. En korkunç perili ev. Bu sıradan bir ev değil, geçmişi bile ürkütücülüğüne katkıda bulunuyor. altmışlarda inşa edilen bu ev birçok seri katilin evi, eviydi. Günümüzde ise geriye burada alınan, alınan canların kalıntılarından başka bir şey kalmadı. Peki neden hala bir gizem? Bazı kişilerin bu evi ziyaret etmesinden sonra çok sayıda kayıp ihbarı yapıldı. Bu evi kesinlikle keşfetmenizi önermiyoruz. Güvenli değil ve geri dönemeyebilirsiniz. Yok bu halime bir çare. Hadi canım. Bir saatte mi çıktım? Arabam Tofaş. Değilmiş. Ne? <laughs> Nasıl lan? Bir bak anlamadım. Arabaya bindim ve iyi iyi son dedi bana. Oğlum benim ha şey arabaya geri abi ben gelmişim. Arabaya beni geri binip gittiğimden iyi son demiş. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Sağ ayağınla aha kilitli. Başka bir yol bulmam lazım. Çubuk kırılma sesi geldi. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Sağ ayağına gir. Sağ, sağ ayağına gir. Sağ ayağına.
Oğlum burası Granny ev falan mı lan? Aynalarda yokuz. Ses verdim karıyı buraya çekmek için, bayağı iyi ya. Değil mi? Oğlum alo, sakin. Abi çok hızlı geçiyor, çeviremiyorum. Bundan mı geliyor lan ses? Burada niye çöp poşetleri var? Bu tam Granny'nin evi ha burası. Harbi diyorum bak. Bura kilitli. Burada kilitli. Burası niye böyle şey kapısı? Üç tane seçeneğin var. Hangi kapıdan girersen yaşarsın kapısı. Ananı bacını. Burada bir şey yok. Çatıda ne olacaksa çatıda olacak ya. Ben niye buraya çıkıyorum ki? Aa, anahtarı buldum. Garaj anahtarı. Bir şey beni kovalamasın da ya. Şu garajda gidemiyorum. Garajda bir ton ses oluyor ve ben garaja gidiyorum. Bayağı iyi. Çok iyi. Burası da şeyin bodrumu. Ananı avradını. Oğlum benim flash'ım falan yok mu? Allah bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
<clears throat> Güncelleme bir sıfır bir kırk üç. Ev genel olarak terk edilmiş gibi görünüyor. Hiçbir şey olmadı. Güncelleme yirmi bir elli bir. Yaklaşık on dakika sonra kendimi biraz bunalmış hissetmeye başladım. Buradaki ortamı hiç sevmedim. Birkaç garip ses duydum ve izleniyormuş gibi hissediyorum. Güncelleme üç sıfır iki sıfır iki. Buraya girmek tam bir hataydı. Bir şey beni kesinlikle takip ediyor ama... Bir dakika ya. Ses yapma ya. Buraya girmek kesinlikle girmek tam bir hataydı. Beni kesinlikle takip eden bir şey var ama göremiyorum. Güncelleme dört sıfır iki sıfır beş. Kapı kilitli ve dışarı çıkmanın bir yolu yok. Mahvoldum. Güncelleme beş. Bodrum'a bir şey geliyor. Nerede lan telefon? Ses tam ortadan geliyor anasını satayım. Ha buradaydı doğru ya. Bir şey beni, bir şey beni paramparça edecek. Bir şey beni paramparça edecek. Bir şey beni paramparça edecek yemin ediyorum bak arkamda. Kapı mı açıldı? Hangi kapı açıldı lan? Arka kapı dedi. Arka kapı açıldı dedi. Bok yedik ya. Yemedim, korkmadım. Biraz daha korkunç olmalıydı. Bitti mi oyun? Biraz daha korkunç olmalıydı ya. Biraz daha abi şöyle bir şey de böyle bir evde o jumpscare yakışmadı ya. Daha iyi bir jumpscare olması lazımdı.